Merhaba arkadaşlar, ben Korhan Ballı. Kanalıma hoş geldiniz. Artık YouTube'a içerik çekmeye başlıyoruz. İlk video olarak salonu tanıtmak istiyorum size. Salonun sistemi hakkında bahsetmek istiyorum. Dilerseniz salonu gezdireyim. Şimdi salonumuzda burası kardiyo bölümü. Burada kardiyolarımızı yapıyoruz. Sonra aşağı alt kata iniyoruz. Antrenmanları yapıyoruz. Benim salonum biraz diğer salonlardan farklı. Onu da size bahsedeyim alt kata inerek. Salonumuzdaki sistem şu şekilde oluyor. Sabah dokuzdan gece on bire kadar açık oluyoruz. İstediğiniz saatte geliyorsunuz. Her geldiğinizde salon üyelerini, salondaki hocalarımız idmanın başından sonuna kadar çalıştırıp gönderiyor. Diğer salonlar gibi biz antrenman programı size hazırlamıyoruz. Antrenman programı hazırlamadığınız için de mecburen siz bir şey bilmiyorsunuz ve geleceksiniz, yapacağınız hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hocalar sizi çalıştırmak için mecbur kalıyor. Bizim salonumuzun sistemi bu şekilde. Her gelen üyemiz de salon üyesi olduktan sonra diyetisyenimiz tarafından beslenme programı hazırlanıyor ve aylık olarak takibi yapılıyor. Arkadaşlar detaylı bilgi için mutlaka salonumuza gelmeniz lazım. Bizim bu hocalı çalışma sistemini kimse çözemiyor. <laughs> Salona müdahil olduğunuz zaman, salona üye olduğunuz zaman, üye olmasanız bile salona gelip görüştüğünüz zaman, bizle konuştuğunuz zaman sistemi az çok anlıyorsunuz. Başladığınız zaman zaten sistemi komple çözmüş oluyorsunuz. Başarı oranımız yüzde doksan dokuz ama her şey uyulursa, diyetisyenin size hazırladığı beslenme programına uyarsanız. Salonumuzun hakkından bahsettikten sonra da şöyle söyleyeyim, benim yaklaşık iki bin on üç yılında falan açtım. iki bin yirmi üçteyiz şu anda, yaklaşık on yıldır salonum var. Mecidiyeköy'deki bu üçüncü salonum. Ee, bir tanesi Eski Osmanlı Sokak'taydı. Ee, orada dört beş sene mi kaldım? Ee, ondan sonra e, salonu taşıdım bir iki sokak yanına, hatta bir sokak yanına taşıdım, iki yüz metre yanına diyeyim. Ee, orada da bir iki üç sene kaldık. Koronada iki bin yirmide sekiz aylık bir ara verdim. Sonra buraya taşındık. Yani üç salonumun da yeri birbirine çok yakın. Ama şu anda tabii tek salonum var. Üç salon olarak anlamayın. Şu an Murat Muhallebisi Mecidiyeköy'de meydana yakın. Onun hemen arka sokağında kalıyoruz. Ee, detaylı bilgilere w w w nokta korhanbal nokta com'dan web sitemden ulaşabilirsiniz. Şimdi salonu size gezdireyim. Genelde e, salon çok büyük değil. E, üç yüz yetmiş beş metrekare artı asansör boşluğu var. Ama e, makine olarak hiçbir eksiğimiz, ekipman olarak hiçbir eksiğimiz yok. Çoğu makinemiz combo. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes sevdiği bir şey. Göğüs çalışmayı çok seviyor insanlar. Bizim <laughs> salonda sekiz tane farklı göğüs makinesi var. Ee, orada dual var. Üst göğüs makinesi, gösterelim orayı. Dual üst göğüs var, sarı makine. Yanında burada combo. Ben bu makineyi çok seviyorum. Çünkü üç farklı fonksiyonu var. Üst göğüs, omuz veya bence bile yatırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bence bile yatırıp bench'te yapabiliyorsunuz. Onun dışında ekstra chest presimiz var. O da burada.
Onun yanında incline, onun yanında bench press ve decline <laughs> sehpamız. Daha da bitmedi. Gel. Ve burada da fly makinemiz var. <laughs> Yani göğüs çalışmak isteyenlerin çok seveceği bir salon. Onun dışında ekipman olarak da bacak makinelerimiz orada. Serbest squat'ımız. Yani şimdi salonun çok büyük olmaması, aslında hani büyük diyorum ama çok da küçük bir salonda değil. Ee, yaklaşık yirmi tane makinemiz var. Yani çoğu salonda yirmi tane makine bile olmaz. Ee, herkes elimizin altında oluyor. Ya şimdi ben de burada özel derslerimi veriyorum. Yanımda çalışan hocalar var. üç tane. Onlar da salonda. Ee, yani hepsi bir noktada olursa zaten bütün üyeler elinin altında oluyor ve herkesle ilgilenebiliyorlar. Şimdi salonumuzu gezdik. Salondan kısaca bahsettim. Bu YouTube için ilk giriş videosu olacak. Biz Ocak ayındayız. Ocağın sonuna geldik. Yaklaşık e, bir beş ay altı ay sonra tam formun artık zirvesinde olacağım. N P C yarışmalarına girmeye başlayacağım. Bunları da sizinle paylaşmak için bir serüven halinde bölüm bölüm yayınlayacağız. Antrenmanımdır, beslenmesidir, günlük rutinimdir. Bunları size paylaşacağım. Şimdi gelecek olursak daha önce yani on senedir salonum var. Onun öncesinde e, özel ders veriyorum zaten yıllardır. Yani İstanbul'da ben hep çünkü reklamla yapıyoruz ya bu Instagram'dan, Facebook'tan. Bunları ben İstanbul'a sadece açıyorum. İl dışına çok açmıyorum çünkü hani uzaktan eğitimde çok uğraşmıyordum ama uzaktan eğitimde de başarı oranım yüzde doksan dokuz. Her şey uyulursa iki tane dumbbell'la bile çok şeyleri başarabiliyoruz. Konumuza dönecek olursak YouTube'a neden e, daha önce başlamadım? Aslında başladım. Yıl iki bin on sekiz olması lazım. E, o zaman ikinci Mecidiyeköy'deki ikinci salonundaydım. Ee, orada işte YouTube'a başladık. Ee, öğrencim Efe vardı, Furkan vardı. Onunla bir e, yağ yakım antrenmanı, kilo alma antrenmanı falan çekti. Yalnız <laughs> kurguda e, teliflere <laughs> takılmaya başladık. Çünkü müzik falan ekleyince telife gidiyor. Yani YouTube'da o zaman daha işte tam popüler oluyor falan. Ya ondan sonra benim hevesim kaçtı açıkçası. E bir de hep özel ders verdiğim için hep salonun içindeyim. Sabahtan akşama kadar özel ders veriyorum. Yani artık şeyden de yaşım da biraz ilerlediği için şimdi ben otuz dört yaşına geldim, otuz üçe geldim. Yani yaşım da ilerledi ve artık e, özel dersten artık kafamı böyle çıkarmam gerektiğini düşünüyorum. Yine özel ders vereceğim. Yine özel ders beni vermek benim hoşuma gidiyor zaten. Yine devam edeceğim. Ama artık e, biraz daha e, YouTube kısmında e, ve sporcu. Şimdi ben iyi hoca olduğumu zaten biliyorum ama iyi bir sporcu olduğumu da artık size göstermek istiyorum. Yani size dediğim artık beni takip eden insanlar var. Hizmetimi alan insanlar var. Bunlara göstermek istiyorum. Kendimi kanıtlayacak bir şeyim olduğunu düşünmüyorum. Tamamen artık benim için yarışma hobi olarak aslında. Ama e, hobiden ziyade de bir şeyi artık böyle N P C'de böyle e, bir madalya almak istiyorum. Bunları zaten ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Şimdi Haziran'ın sonunda artık yarışmaya yurt dışlarına artık e, yarışmalara gitmeye başlayacağım. Yani Eylül'e kadar da peş peşe yarışmak istiyorum.
E, bu serüveni zaten size paylaşacağım. Şimdi gelelim e, salonda şimdi dikkat etmemiz gereken neler? Yeni başlayanlar olur. Bunlar için. Salonda dikkat etmemiz gereken neler? Size çok basit şeyler anlatacağım. Ve bana gelen Instagram D M'lerden de sorular vardı. E, onlardan da işte cevaplayarak, ben zaten kim ne sormuş baktım. E, onları da size göstereceğim. Salonda dikkat etmeniz gereken şeyler. İlk önce eğer ki çok terliyorsanız mutlaka buraya havlu sereceksiniz. Yani bunu sermek zorundasınız. Sizden sonra yatacak adam orayı iğrenmemeli. Onun dışında dumbbell'la çalışıyoruz. Dumbbell'ı aldık. Burada dumbbell'la <laughs> çalışmayın. Bir iki adım geri gidin, burada çalışın. Eğer dumbbell'la çalışmak isteyen olursa bu kadar dumbbell'ı meşgul etmemiş olursunuz. Onun dışında e, birkaç kişi hareketleri sormuş. İşte arka kolum gelişmiyor, bicepsim gelişmiyor. E, bu hareketleri sormuşlar. E, bir sürü soru var. Hepsini cevaplayamayacağım. Çünkü ilk videoyu çok kısa tutacağız. Ondan sonraki videolarda zaten detaylı tek bir konuya sadık kalarak devam edeceğiz. Şimdi arka kol benim e, iyi olduğum yerlerden bir tanesi. Videoda iyi çıkıyor mu bilmiyorum ama artık iyi çıkıyor mu? Tamam. Şimdi arka kol çok basit. Örnek veriyorum, push'tan yapıyorsunuz. V ile de olabilir, düzde de olabilir. Hiç fark etmiyor. Aldık ağırlığı mesela. Arka kol hiç çalışmayı bilmiyorsunuz. Dirseklerimiz kapalı. Göğüs hizasında tuttuk. Sonuna kadar basıyoruz. Arka kolu gelişmeyen insanlarda ben şunu gördüm. Kaldırdı, basıyor. Kaldırdı, basıyor. Yani bu sizin daha çok dirsek çalışmanıza olanak sağlar. Şimdi arka kolu çalıştırmak için arka kol çok esneyen ve çok büyük bir kas. Şöyle göstereyim. Hatta açıyorum. Sonuna kadar bastık. Yavaşça kaldırıyorsun. Göğüs hizasına kadar değil. Daha da yukarıya. Daha da yukarıya kaldırdım. Arka kolum esnemiş oldu. Sonuna kadar bastın. Yavaş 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 kaldırıyorsun. Arka kol kasını esnetmiş oluyorsun. Arka kol kasını esnettikten sonra sıkıştırmak için ne yaptık? Z bar olur. Ya da dumbbell'ları alayım. Dumbbell'larla göstereyim. Uzandım. Kulak hizama kadar. Yine esnettim. Sonuna kadar indirdim ve sıkıştırıyorum. İndirdim, indirdim. Tekrar kaldırdım ve sıkıştırıyorum. İndirdim. Sonuna kadar kaldırdım, sıkıştırdım. Arka kol kasımızı bu şekilde çalışırsanız gelişmeme şansı imkansız. Bunun haricinde örnek veriyorum, sadece bu üç hareketi bile yapsanız kolunuz gelişir. Dips. Normal dipsi çekemiyorsanız bench dips'te geldik. Tam kalça hizasında eller çöktüm. Dik bir şekilde öne asla eğilmiyorum. Dik bir şekilde çöktüm. Arka kolum esnedi şu anda. Sonuna kadar kalktım. Yavaşça çöküyorum. Bu.
Arka kolunun gelişmeme şansı yok. Biseps'e gelelim. Benim de çok sıkıntı çektiğim bir yerde. Biceps'te yapacağınız en basit hareketleri size şimdi göstereceğim. Scott curl aslında var ama Scott curl'ü göstermeyeceğim. Bunda daha çok verim alınıyor. Yani bu hareketi yapıp bisepsinin gelişmeme şansı yok. Koltuk altımızı yasladık. Çekiyorum. Yaklaş buraya. Çekiyorum. Bisepsimi sıkıştırarak. Dirseğimi kaldırmıyorum, geri yaslanmıyorum, öne gitmiyorum. Koltuk altım yaslı. Sonuna kadar indirdim. Şu anda yük burada, biceps kasında. Çektim, sıkış, sıkıştırarak. Çalışacağın yeri hissetmen lazım. Bu hareketi yaptın. Bu hareketten sonra bu hareketi dört set, on tekrar, on beş tekrar yaptın. Sonra yapacağın istediğin biceps hareketini yapabilirsin. Bisepsin gelişecektir. Yani kısaca birkaç size şeyi göstereyim. İki hareketten örnek vermiş oldum. Bu hareketlerin çok daha detayına inebilirim. Size bir saat boyunca da bunları anlatabilirim. Ama buna gerek yok. Sıkılmaya gerek yok. Çok fazla böyle bilgiler, hormonlar vesaireler bunları anlatmayın. Sizin bunlarla işiniz yok zaten. Yani herkes yarışmaya girecek ya da herkes işte çok iyi fizikte kupkuru gezecek diye bir şey yok. Böyle gezmek imkansız. Ben bile mesela şu anda formumun yüzde yirmisindeyim. yüzde yüzüne çıkmam lazım yarışmaya girmek için ve çok uzun bir süreç var önümde. Kimse zaten e, üç yüz altmış beş gün çok formlu gezmiyor. Gezen arkadaşlarım da zaten sporculuk hayatı e, biraz kısalmış oluyor. Şimdi giriş videosu olarak e, bu kadar anlatım yeterli olduğunu düşünüyorum. Daha detaylı bilgi için e, Instagram'dan takip etmeyenler Instagram'dan takip edebilir zaten. Buralara bir yere Instagram e, hesabını paylaşacağız. Onun dışında her hafta, en kötü her hafta e, bir tane video atacağım. Şimdi e, her gün özel ders veriyorum. Pazar günleri hariç. Pazar günleri de zaten salon kapalı. Pazar günleri çalışmıyoruz. Pazar günleri en kötü e, video çekip her hafta bir tane video yayınlamaya çalışacağım. Artı kendi antrenmanımda altı gün antrenman yapıyorum. E, her gün e, nereye çalıştığımı e, size çekmek istiyorum. Nasıl antrenman yapılır, nasıl hissedilir, nasıl beslenir, bunları sizle paylaşmak istiyorum. Bu iş aslında çok basit bir iş. Ama e, gerçekten şu anda Türkiye'de böyle bir sistem var ki yani insanlar nasıl gelişemez? Böyle bir sistem yaratıldı. Beni de bilenler biliyor. Çok hızlı sonuç alıyoruz. Yani çünkü insanlara göre hızlı geliyor ama olması gereken zaten bu. Bu iş yani e, bu işte hendek atlatmıyoruz, deveye hendek atlatmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Yani kan testleriymiş bilmem neler, bunlar çok basit şeyler. Yani yapacağımız şey çok doğru düzgün bir antrenman sistemi. Antrenman sistemi uygulamak. Onun dışında e, doğru bir kaliteli diyet yapmak. Yapacağınız başka bir şey yok. Yani yeterli su içmek bile sizi bir adım öne götürecek. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala mutlaka abone olun. Zaten ilk izleyenler Instagram takipçilerim olacak. Kanala mutlaka abone olun. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.